Değerli izleyiciler, burası Elazığ Keban Karayolu'nun 35. 37. kilometresi ve buraya ölüm virajı demek çok da abartılı olmaz diye düşünüyoruz. Manşet 23 olarak Elazığ'dan ve Keban'dan gelen ihbar şikayetler üzerine ekibimizle beraber buraya geldik. Şimdi olay şu, aslında buraya ölüm virajı denilmesinin sebebini birazdan sizlere kameraman arkadaşım gösterecek. Üst kısmı alalım. Gördüğünüz gibi dağdaki kayalar inanılmaz bir şekilde yola doğru akmakta değerli izleyiciler. Belki de Elazığ Keban Karayolu'nun en tehlikeli bölgesindeyiz. Burada herhangi bir istinat duvarı yok. Burada bu dağın araştırmalarımıza göre bu bölümün veya bu bölümlerin bir şekilde iş makinalarıyla alınması, düzeltilmesi ve bu tehlikenin ortadan kaldırılması gerekiyor. Ama bakınız şöyle bir çözüm bulunmuş. Şuradan itibaren dönelim. Evet, bu tarz uyarı levhaları var. Yani bu tarafa çok yaklaşmayın ama bu yükseklikten gelen kayalar Allah korusun buradan geçmekte olan bütün taşıtlar için kesinlikle %100 oranında ağır yaralamalı veya ölümlü kazalara sebebiyet verecek anlamına gelmekte. Devam edelim. Bakın şu gördüğünüz önlem olarak nitelendiremeyeceğimiz sadece ikaz olarak bu tabelalar bırakılmış ama tehlike o kadar büyük ki bu ikaz uyarı tabelalarının da olabilecek kazaları engelleyebileceğini çok fazla düşünmüyoruz. Şimdi tekrar dönüş yapalım o bölgeye. Ben izah edeyim size görüntülü olarak. Evet, bakınız değerli izleyiciler, bu bölüm tamamen tonlarca ağırlığında kayaları ve taş parçalarını yola atan bölüm değerli izleyiciler. Ve burası bir viraj. Sadece araçlar geçerken, araçlar seyir halindeyken yola düşecek kayalar ve taş parçalarının yaratacağı tehlikeden bahsetmiyoruz. Özellikle gece karanlığında yola parçalanarak düşen kayaların sonradan gelecek arabalar için de çok ama çok ciddi kazalara sebebiyet vereceği aşikar. Şimdi sonuca gelelim değerli izleyiciler. Bu bölgenin yetkililerimiz tarafından acilen bir çözüme ulaştırılması gerekiyor. Buradan Rica ediyoruz, sesleniyoruz. Allah korusun yaralanmalı ya da ölümlü herhangi bir kaza veya kazaların meydana gelmeden önce buranın çözüme kavuşturulmasını talep ediyoruz. Çünkü burası gerçekten bir ölüm virajı değerli izleyiciler.